Traktör bir ülkenin tarımsal kalkınmasına doğrudan katkı sağlayan önemli bir sanayi ürünüdür. Tarım ülkesi olan ülkemizde de traktör ve diğer tarım aletlerine duyulan ihtiyaç oldukça fazladır. Çocukluğu köyde geçen birçok kişi için ise akla gelen ilk traktör modeli turuncu rengiyle hafızalara kazınan Fiat menşeli traktörlerdir. Özellikle seksen ile doksanlı yıllarda her köyde kendine yer bulan Fiat dört yüz seksen modeli çocukluk ve gençlik anılarımızda özel bir yer edinmiştir. Bu videoda ülkemizde turuncu traktörleriyle tanıdığımız Türk Traktör firmasının ve Türk Fiat traktörlerinin tarihine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Hadi başlayalım. Türkiye'nin önde gelen sanayi kuruluşlarından biri olan Türk Traktör endüstriyel hayatına bin dokuz yüz elli dört yılında başlamış ve yıllar içinde istikrarlı bir büyüme göstererek traktör başta olmak üzere birçok tarım makinesi üreten, yurt içi ve yurt dışına hizmet veren önemli bir marka haline gelmiştir. bin dokuz yüz ellilerin ortaları Türkiye'de tarımın modernleşmesi için önemli adımların atıldığı bir dönemdi. İşte tam da bu dönemde devletin güçlü kurumları M K E, T Z D K, Ziraat Bankası, Tariş ve Çikobirlik bir araya gelerek Amerikalı Minneapolis-Moline şirketiyle büyük bir anlaşmaya imza attılar. Bu anlaşma Minneapolis-Moline Türk Traktör ve Zirai Makineleri A Ş adında merkezi Ankara'da olacak bir şirketin kurulmasını öngörüyordu. İlginç olan fabrikanın işletilmesi sürecinde Amerikalı şirketin hem yerli hem de yabancı personel sağlamasıydı. Ancak bu durum kalıcı olması planlanmamıştı. beş yıl içinde personelin en az yüzde doksanının Türklerden oluşması hedefleniyordu. Bu da dönemin kendi kendine yeterlilik anlayışının bir yansımasıydı. Şirketin ömrü yirmi beş yıl olarak belirlenmiş ve sermayesi yirmi milyon T L olarak kararlaştırılmıştı. Nihayet yirmi beş Haziran bin dokuz yüz elli dörtte Bakanlar Kurulu'ndan onay çıktı ve bu tarihi adım yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli dörtte resmi gazetede yayımlanarak resmiyet kazandı. Bu girişim sadece bir fabrika kurmakla değil, Türkiye'nin tarımda modernleşme yolunda attığı önemli bir adımdı. O yıllarda köylerde traktör seslerinin yankılanmaya başlaması işte bu ortaklığın bir sonucuydu. Çiftçinin en büyük yardımcısı şüphesiz traktördür. Tarımsal üretimde büyük bir öneme sahip olan traktörler tarladaki iş gücünü azaltarak verimliliği artırır. Ancak bir işçinin emeğinin karşılığını alabilmesi için sadece üretim değil, üretilen ürünlerin pazara zamanında ve bozulmadan ulaştırılması da büyük önem taşır. Neyse ki günümüzde teknolojinin gelişmesiyle bu süreçte artık çok kolay. E-ticaret yapmak istiyorsun ama bu konu hakkında bilgi sahibi değilsin. Sermayem yok, nasıl başlayacağım diye mi düşünüyorsun? İşte tam burada ikas Start paketi devreye giriyor. ikas ile ücretsiz bir e-ticaret sitesi açıyorsun. Ne kurulum ücreti var ne de aylık ödeme. İlk sermaye mi lazım? Onu da ikas senin için düşünüyor. yüzde sıfır faizli yetmiş beş bin T L'ye varan ticari kredi imkanıyla işini hemen kurabiliyorsun. Kısacası artık e-ticarete başlamak için paran olmasına bile gerek yok. ikas her zaman yanında. Hayalini erteleme, sen sadece başla. E-ticarette kargo maliyetleri de en önemli konulardan bir tanesidir. Kargo masrafları da gözünü korkutmasın. ikas kargo sürecini de senin için düşünüyor. altmış dokuz nokta doksan kuruştan başlayan fiyatlarla uygun maliyetli gönderim yapabiliyorsun. Hadi durma. Video açıklamasındaki linke tıkla. Hemen mağazanı aç ve istediğin ürünün satışını yapmaya başla. Türk Traktör kuruluş işlemlerini tamamladıktan sonra sekiz Mart bin dokuz yüz elli beş tarihinde Türk Traktör tesislerinde Türkiye'nin ilk traktörü üretildi. Bu tarih sadece bir traktörün üretilmesinden öte Türkiye'nin tarımda kendi kendine yetebilme yolunda attığı sembolik bir adımdı. O gün tarlalarda yankılanan motor sesi aslında köylülerin emeğine, üretim gücüne ve Türkiye'nin geleceğine atılan güçlü bir imzaydı. Bu ilk üretimin ardından fabrikanın motor sesleri kesilmedi. bin dokuz yüz elli dört ile bin dokuz yüz elli yedi yılları arasında tam bin iki yüz iki adet traktör üretilerek Türkiye'nin tarlalarına dağıldı. Türk Traktör üretime başlamasıyla birlikte Türkiye'de tarımda bir devrim yaşandı. Ancak bu heyecan uzun sürmedi. Üretimin ilk yıllarında döviz sıkıntısı baş gösterdi ve bu durum gerekli parçaların ithalatını zorlaştırarak fabrikadaki üretim faaliyetlerini aksatmıştı. Döviz sıkıntısının yarattığı bu engelin ardından bir de Türk lirası darlığı baş gösterdi. Hem döviz hem de yerli para sıkıntısı üretimi yavaşlattı ve fabrikanın planlanan kapasitede çalışmasını zorlaştırdı. Döviz ve Türk lirası sıkıntıları üretimi zorlasa da Türk Traktör pes etmedi. O dönemde yaşanan sosyal çalkantılara ve ekonomik olumsuzluklara rağmen Ziraat Bankası devreye girdi ve gereken finansal desteği sağladı. Bu destek fabrikanın üretiminin devam etmesini sağladı ve altı yüz otuz adet traktör üretilip satıldı. Üstelik tüm zorluklara rağmen dönem karla kapatıldı. bin dokuz yüz altmış yılına gelindiğinde ise fabrikanın yönetiminde önemli bir değişiklik yaşandı. Artık genel müdürlük de dahil olmak üzere tüm işler Türk personel tarafından yürütülüyordu. bin dokuz yüz altmışların başında Türk Traktör yerli üretimde önemli bir ilerleme kaydetti. Traktörlerindeki yerli katkı payı yüzde kırk üçe çıkarak Türkiye'nin kendi üretim gücünü arttırma çabaları daha da güçlendi. Bu artış sadece ekonomik bir başarı değil, aynı zamanda yerli mühendislik ve iş gücüne verilen öneminde bir göstergesiydi. Ancak aynı dönemlerde yabancı ortak Minneapolis-Moline büyük bir dönüşüm geçirdi. Bu değişimlerin ardından şirketteki altı milyon T L'lik hisse senetleri Amerika'da kurulu Motec Endüstriyel adlı bir şirkete devredildi. Yabancı ortaklık yapısındaki bu değişim fabrikanın yönetiminde yeni bir döneme işaret ederken Türk Traktör'ün üretimdeki yerli ağırlığını arttırma hedeflerinden sapmadığını da gösteriyordu. Türkiye artık kendi traktörünü üretme yolunda daha bağımsız ve kararlı adımlar atıyordu.
bin dokuz yüz altmış iki yılı Türk Traktör için adeta bir dönüm noktası oldu. Traktörlerdeki yerli katkı payı yüzde elliye ulaştı ve bu başarı fabrikadaki üretim hızına da yansıdı. O yıl sadece traktörler değil, tarım ve inşaat alanında kullanılan başka makineler de üretildi. Ancak yılın asıl dikkat çeken olayı Türk Traktör'ün ilk Fiat traktörünü monte etmesiydi. Fiat markasıyla yapılan bu işbirliği fabrikanın üretim çeşitliliğini arttırırken Türk tarımının modernleşmesi sürecinde de önemli bir adım oldu. Bu dönemdeki üretim başarısı Türk Traktör'ün sadece bir traktör fabrikası olmanın ötesine geçip çok yönlü bir üretim merkezi haline geldiğinin göstergesiydi. bin dokuz yüz altmış üç yılına gelindiğinde Türk Traktör üretim sürecinde yeni bir sayfa açtı. on altı Mayıs bin dokuz yüz altmış üçte dünyaca ünlü traktör üreticisi Fiat ile lisans anlaşması imzalandı. Bu anlaşma fabrikanın teknolojik altyapısını güçlendirdiği gibi üretimde yerli katkı payını yüzde otuza çıkarma hedefini de beraberinde getirdi. Fiat'ın Türkiye genel satıcısı olan Egemak ile de bir ticari anlaşma yapıldı. Bu işbirliği Fiat traktörlerinin Türkiye pazarında daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağladı. Ayrıca Türk Traktör bu dönemde Madeni Eşya Sanayiciler Sendikası üyesi olarak sektördeki konumunu güçlendirdi. Bu dönemde fabrikada önemli bir yatırım daha gerçekleşti. Dökümhane hizmete girdi. Artık traktör parçaları Türk Traktör'ün kendi dökümhanesinde üretiliyor, yerli üretim gücü daha da artıyordu. Bu gelişmeler Türk Traktör'ün sadece bir üretim merkezi değil, Türkiye'nin tarımsal modernleşme sürecinin öncülerinden biri olduğunu gösteriyordu. bin dokuz yüz altmış altı yılı Türk Traktör için bir rekor yıl olarak kayıtlara geçti. O yıl tam iki bin altı yüz altmış dört adet Fiat Türk traktörü üretildi ve bu rakam fabrikanın o güne kadar ulaştığı en yüksek üretim miktarıydı. Üstelik bu traktörlerin yerli katkı payı yüzde kırk beşe ulaşmıştı. Yani üretilen her traktör daha fazla yerli parça kullanılıyor, Türk mühendisleri ve işçileri üretimin her aşamasında daha aktif rol oynuyordu. Bu durum yalnızca fabrikanın kapasitesini değil, Türkiye'nin tarımsal makineleşme sürecindeki bağımsızlığını da simgeliyordu. bin dokuz yüz altmış yedi yılı Türk Traktör için hem üretim hem de sermaye yapısı açısından önemli bir dönüm noktasıydı. O yıllarda fabrika yüzde kırk altı yerli katkı payı ile üç bin beş yüz bir adet traktör üretti. Bu şirketin üretim gücündeki büyük bir artışı gösteriyordu. Ayrıca Otokoç ile imzalanan ticari işbirliği anlaşması çerçevesinde yirmi dört adet biçer döver montajı da tamamlandı. Bu Türk Traktör'ün yalnızca traktör üretmekle kalmayıp tarım makineleri üretiminde de çeşitlenmeye başladığının bir işaretiydi. Ancak bu yıl aynı zamanda şirketin sermaye ve ortaklık yapısında köklü değişikliklerin yaşandığı bir yıl oldu. Fiat ve Fiat'ın Türkiye genel satıcısı olan Egemak, Türk Traktör'ün yeni ortakları haline geldi. Minneapolis Molina'nın daha önce Moteç şirketine devrettiği altı milyon T L'lik hisseler bu defa White Motors Corporation'a devredildi. İtalyan Fiat S A bu hisselerin üç milyon T L'lik bölümünü devralarak Fiat'ın Türk Traktör üzerindeki etkisini arttırdı.
Ayrıca İzmir, Adana ve Antalya Tarım Satış Kooperatifleri Birliği'nin elindeki beş milyon T L'lik hisseler ise EGEMAK yani Ege Makine ve Ticaret Anonim Şirketi'ne devredildi. Bu değişiklikler Türk Traktör'ün büyüme ve dönüşüm sürecinde önemli bir kilometre taşıydı. Artık şirket daha geniş bir sermaye yapısına ve güçlü bir ortaklık ağına sahipti. Bu da onun sektördeki yerini sağlamlaştırıyordu. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Fiat'ın da katılımıyla Türk Traktör büyük bir gelişim ve genişleme projesi hazırladı. Bu projeyle hedef yüzde altmış dört yerli katkı payı ile yılda on bin adet traktör üretmekti. Bu Türk Traktör'ün üretim kapasitesinin ciddi şekilde arttırılmasının ve daha fazla yerli üretim yapılmasının planlandığı büyük bir adımdı. Bu dönemde ayrıca Türk Traktör'ün adı da değiştirildi ve Türk Traktör ve Ziraat Makineleri olarak güncellenerek traktör dışında da tarım makineleri üretme hedefi vurgulandı. Bu gelişmeler Türk Traktör'ün sektördeki gücünü pekiştiren, teknolojik altyapısını güçlendiren ve üretim kapasitesini arttıran önemli adımlar oldu. bin dokuz yüz yetmiş yılı Türk Traktör için önemli bir üretim dönemi oldu. O yıl sonuna kadar yapılan traktör üretimleri ise şöyleydi. Türk Fiat traktörleri on dokuz bin üç yüz elli bir adet, M M T T traktörleri ise dört bin sekiz yüz yetmiş dokuz adetti. Bununla birlikte toplamda yirmi dört bin iki yüz otuz adet traktör üretildi. Bu rakam Türk Traktör'ün üretim gücünün büyüdüğü ve sektördeki etkisini arttırdığını gösteriyordu. Türkiye genelindeki tüm traktör parkındaki bütün marka ve modellerin toplamı ise yüz beş bin sekiz yüz altmış beş adetti. Yani Türk Traktör bu dönemde Türkiye'nin traktör parkının önemli bir kısmını oluşturan ve tarım sektörüne ciddi katkı sağlayan bir üretici haline gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı dünya genelinde ekonomik zorlukların ve enflasyonun arttığı bir yıl olarak tarihe geçti. Türkiye'de zorluklardan etkilenmişti ve Türk Traktör bu zorlu dönemde üretime devam etti. O yıl dokuz bin yetmiş beş traktör üretildi. Bu da Türk Traktör'ün her şeye rağmen üretim kapasitesini sürdürdüğünü gösteriyordu. Aynı yıl ikinci genişleme projesi revize edildi ve yeni hedefler belirlendi. Bu projeyle otuz bin adet traktör ve altmış bin adet motor üretimi planlandı. Bu hedefler şirketin büyüme stratejisinin devam ettiği ve büyük üretim kapasitesine ulaşma yolundaki kararlılığını ortaya koyuyordu. Ancak bu süreçte enflasyon gibi ekonomik engellerle mücadele etmek zor oluyordu. Buna rağmen Türk Traktör, Türk tarımının ihtiyacını karşılamak ve sektördeki yerini sağlamlaştırmak için büyük bir çaba göstermeye devam etti. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı Türk Traktör için oldukça başarılı bir yıl oldu. on beş bin altı adet traktör üretildi ve şirket yüz dokuz milyon iki yüz kırk dört bin beş yüz yirmi bir T L kar elde etti. Bu başarı şirketin üretim gücünü ve ticari stratejisini etkili bir şekilde hayata geçirdiğini gösteriyordu. Ayrıca üçüncü yenileme ve modernizasyon projesi de hazırlanarak Sanayi Bakanlığı'na sunuldu. Bu proje Türk Traktör'ün üretim altyapısını daha da güçlendirmeyi ve teknolojik anlamda yenilikler getirmeyi amaçlıyordu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı Türk Traktör için tarihi bir yıl oldu. yüz bin adet traktör üretildi ve bu önemli kilometre taşı büyük törenle kutlandı.
Törene devlet büyükleri ve misafirler katıldı. Bu anlamlı günde yüz bininci traktör Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ne armağan edildi. Bu başarı Türk Traktör'ün üretim kapasitesindeki büyük artışı ve Türk tarımına yaptığı katkıyı simgeliyordu. Ayrıca şirketin sektördeki etkisini pekiştiren bu dönüm noktası hem Türk Traktör'ün hem de Türkiye'nin tarım makineleri üretimindeki ilerlemesini gösteriyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Türk Traktör için özel bir yıl oldu. Çünkü şirket yirmi beşinci yaşını kutladı. Bu önemli dönüm noktasında Türk Traktör sadece iç pazarda değil, uluslararası alanda da önemli bir adım attı. Bu yıl Pakistan'a üç yüz adet dört yüz seksen model traktör ihraç edilerek Türkiye'nin ilk traktör ihracatı gerçekleştirilmiş oldu. Bu ihracat Türk Traktör'ün sadece yerli pazara değil, dünya genelindeki pazarlara da rekabet edebilecek kapasiteye sahip olduğunu gösteriyordu. Aynı zamanda Türkiye'nin tarım makineleri sektöründeki uluslararası tanınırlığı için de önemli bir kilometre taşıydı. bin dokuz yüz seksen altı yılı Türk Traktör için yeniliklerle dolu bir dönem oldu. Şirket üretim hattına yeni modeller ekleyerek çeşitliliği arttırdı ve bu modeller çiftçilerin ihtiyaçlarına daha geniş bir yelpazede cevap vermeyi amaçladı. Ayrıca C N H işleme merkezlerinin ithalatı gerçekleştirildi. Bu da üretim süreçlerinde daha ileri teknolojiye geçiş anlamına geliyordu. Bu yıllarda üretilen başlıca traktör modelleri ise şöyleydi. Türk Fiat dört yüz seksen, dört yüz seksen S sekiz, Türk Fiat altı yüz kırk modeli, elli dört elli altı modeli, altmış beş kırk altı modeli, altmış beş kırk altı D T ve elli dört C modeliydi. Bu çeşitlilik Türk Traktör'ün pazardaki güçlü konumunu koruma çabasını yansıtıyordu. Üretim rakamlarına bakıldığında özellikle elli dört elli altı modelinin üç bin dört yüz doksan dokuz adet üretilerek o yıllarda piyasaya en çok sunulan model olduğunu görüyoruz. elli dört elli altı modeli dört yüz seksenden sonra en çok tutan model olmuştur. bin dokuz yüz doksan bir yılı Türk Traktör'ün üretim teknolojisinde önemli bir dönüşümü ifade ediyordu. İşletme merkezleri ve C N C tezgahları üretim sürecine dahil edildi. Bu yatırımlar fabrikadaki işletme kapasitesini arttırdı ve üretim kalitesinde önemli bir iyileşme sağladı. Ancak bin dokuz yüz doksan bir Körfez krizinin yarattığı ekonomik belirsizlikler nedeniyle traktör üretiminde beklenenin altında bir performans sergilendi. Buna rağmen yıl boyunca dokuz bin seksen adet traktör üretildi. Krizin olumsuz etkilerine rağmen üretimin devam etmesi şirketin krizlere karşı dayanıklılığını gösteriyordu. Bu yılki teknolojik yatırımlar gelecekteki üretim kapasitesinin arttırılması ve rekabet gücünün korunması için stratejik bir hamle olarak değerlendirildi. C N C tezgahlarının devreye alınması hem üretim hızını arttırdı hem de kalite standartlarını yükseltti. bin dokuz yüz doksan iki yılı Türk Traktör tarihinde bir dönüm noktası oldu. Genel ekonomik koşulların bir önceki yıla göre iyileşmesiyle on bin beş yüz sekiz adet traktör üretildi ve üretim kapasitesi yeniden yükselişe geçti. Ayrıca İtalya'ya bin elli bir adet traktör gövdesi ihraç edilerek uluslararası alanda da dikkat çekici bir başarı sağlandı. Bu yılın en önemli gelişmelerinden biri on iki Eylül bin dokuz yüz doksan ikide Türk Traktör'ün tamamen özelleşmesiydi. Kamusal ortak, kamu ortaklığı idaresinin elinde bulunan bütün hisseler Koç grubuna devredildi. Böylece Türk Traktör özel sektörün dinamikleriyle yoluna devam etmeye başladı. Ayrıca üretim süreçlerinde daha ileri teknolojiler kullanılmaya başlandı. I D S ve Pro Engineer programlarının uygulamaya alınması tasarım ve üretim süreçlerinde yenilikçi bir yaklaşım simgeliyordu. Ancak bu dönemde dökümhane kapatıldı ve üretim stratejisi yeniden şekillendirildi. Şirketin Türkiye'deki traktör üretimindeki payı yüzde kırk sekiz nokta otuz yediye ulaşmıştı. Traktör gövdelerinin de yüzde kırk traktör olarak kabul edilmesi durumunda şirketin üretim oranı yüzde yetmişlere kadar çıkıyordu. Türk Traktör'ün Türkiye Traktör Parkı'ndaki payı ise yüzde otuz yedi nokta on ile dikkat çekici bir seviyeye ulaşmıştı. bin dokuz yüz doksan iki yılı özelleştirme, teknolojik dönüşüm ve ihracat başarıları ile Türk Traktör tarihinde özel bir yere sahip oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılı şirket için hem iç pazar hem de ihracat açısından önemli bir sıçrama yılı oldu. Özellikle Meksika'ya ihracat amacıyla motorlu gövde üretimine başlanması şirketin uluslararası pazarda daha geniş bir yer edinme çabasının bir göstergesiydi. on sekiz bin yedi yüz otuz sekiz traktör üretimiyle rekor kırılan bu yıl, geçen yıla göre üretimde yüzde seksen yedilik bir artış yaşanmıştı. Bu büyümenin temelinde döviz kurunun gerçekçi düzeylere serbest bırakılması ve buna bağlı olarak traktör talep eden kitlenin satın alma gücündeki artış yer alıyordu. Bu gelişmeler Türk Traktör'ün hem yurt içinde hem de yurt dışında güçlü bir konuma gelmesini sağladı. bin dokuz yüz doksan beş şirketin büyüme hedefleri açısından önemli bir dönüm noktası olarak kayıtlara geçti. bin dokuz yüz doksan altı yılı Türk Traktör için yeniliklerle dolu bir yıl oldu. Hidrolik direksiyonlu ve kabinli traktörlerin üretimine başlanması kullanıcı konforunu artırarak markanın cazibesini yükseltti. yirmi bin yüz kırk altı adet traktör üretimi ile rekor seviyelere ulaşıldı ve yurt içi üretiminde yüzde kırk beş nokta doksan ikilik bir pazar payına sahip olundu. Ayrıca üretim süreçlerinde modernizasyon devam etti. Kaporta boya tesisi devreye alındı ve şirketin verimliliğini artıran Oracle, M R P ve E R P sistemleri uygulamaya kondu. Bu yatırımlar üretim kapasitesini artırarak şirketin gelecekteki büyüme hedeflerine önemli katkılar sağladı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı köklü değişimlerin en önemli adımlarının atıldığı bir yıl olarak tarihe geçmiştir. Koç Holding ve New Holland arasında yapılan ortaklık anlaşmasıyla şirketin yönetimi paylaşıldı ve yüzde yirmi beşlik bir hisse halka arz edildi. Bildiğiniz üzere New Holland, Hollandalı bir traktör üreticisidir. New Holland şirketi de daha önceki yıllarda Fiat bünyesine katıldığı için Fiat'ın traktör bölümü New Holland firmasıyla birleştirilmişti. New Holland'ın Fiat'la olan birleşmesiyle Türkiye'deki Fiat traktör ortaklığı da New Holland'a geçmişti. Yeni anlaşmayla Türk Traktör'ün New Holland sistemine daha güçlü bir şekilde entegre olmasını sağladı ve üretim, mühendislik, satın alma, ihracat ve satış süreçlerinde daha etkin hale gelmesine katkı sundu. Bu yeni ortaklık kapsamında elli altı ve altmış altı model traktörlerin üretim merkezi olarak belirlenen Türk Traktör, ayrıca elli beş ve elli altı Modellerinin de üretim merkezi olmuştur. Türk Traktör New Holland ağına dahil olurken Türk Fiat markası bırakılarak New Holland markasına geçilmiştir. Bu marka değişikliği Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz itibariyle resmen uygulamaya alınmıştı. Aynı dönemde şirketin dijital dönüşümünü desteklemek amacıyla Oracle Manufacturing E R P projesi tamamlandı ve tüm fonksiyonel bölümler bu yeni yazılımı kullanmaya başladı. E R P'nin devreye alınması operasyonel verimliliği arttırarak üretim süreçlerinde daha etkin bir kontrol sağladı. Bu kapsamlı dönüşüm yılı yirmi dört bin seksen adet traktör üretilerek rekor bir üretim sayısına ulaşılan başarılı bir yıl olarak tamamlandı. Türk Traktör güçlü ortaklık yapısı ve yenilikçi üretim anlayışıyla sektördeki konumunu daha da sağlamlaştırdı. Günümüzde de faaliyetlerini geliştirerek devam eden Türk Traktör ilerleyen yıllarda da önemli başarılara imza atmaya devam edecektir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarihi araçlar videosu ile tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.